Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte FIFA 21 analigimize devam ediyoruz. Bakalım bu bölüm ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Umarım güzel bir bölüm olur. Beğeniriz, keyif alırsınız. Yani ne diyeyim, eğleniriz, umarım eğleniriz. Şöyle biraz daha yüksekte mi dursam ben acaba ya? Sanki böyle küçük kalıyorum gibi yani. Böyle küçük kalıyoruz gibi yani, değil mi? <laughs> Neyse, hadi videomuza geçelim ve size iyi seyirler o zaman. Hadi bakalım. Şöyle sesi biraz daha açıyorum sizler için. Hı.
And the action comes your way live next on EA TV.
Hadi bakalım. Chelsea karşıyız. Dur lan, yanlış şeye bastım.
And a warm welcome. Our venue today is the Etihad Stadium here in I'm Derek Ray, joined by Lee Dixon in the commentary position.
Hayırlı olsun. Ay tamam. Messi.
Premier League action coming right up.
De Bruyne.
It is Manchester City taking on Chelsea.
Ronaldo. Messi.
Yeah, thanks as always, Derek. It's a pleasure to be here.
Messi.
Creating a really good today.
De Bruyne.
The atmosphere's great.
Ronaldo. Verdi şimdi yine De Bruyne. De Bruyne'un bir güzel bir şutu. Kaleci Kepa.
That breeds confidence.
Şimdi korner atıyoruz. Ronaldo vurur mu topa ve vurdu ve gol. Gol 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 gol. 1-0. Hadi bakalım. Güzel bir gol. İşte bu. İşte beklediğim bunlar abi.
Great finish as well.
İşte beklediğim bunlar.
With the ball, leaving the goalkeeper absolutely no chance.
Mükemmel. Mükemmel.
Fantastic goal.
Nasıl seviniyor. 1-0. Hadi bakalım.
So Chelsea restart the game.
Şimdi verdik şimdi Ronaldo'ya. Ronaldo gidiyor. Ronaldo'nun ortası. Sterling dokunamadı topa. Bir orta daha geldi. Şut Messi'den. Sterling de vurdu. Yine vurdu. Korner mi? Aynen öyle. Şimdi De Bruyne'nin ortası. Ronaldo ve gol. Tak tak. 2. Mükemmel bir yine bir kafa golü Ronaldo'dan. Harikayız, harika. Müthiş ya. Ne yapıyoruz oğlum biz? 6. golü. 2-0. Hadi bakalım. Güzel.
For them here. And 30 minutes left for play.
Şimdi tehlikeli yolda Werner. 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 Werner.
For this at its very best. You can't that finish.
2-1. 2-1.
Well, here it is again. It's all about the pace in transition.
Kurtaramadım. Werner 2-1. Timo Werner. Hadi bakalım. İleriye gönderler.
That was needed.
Bir çalım denemesi olmadı. Oy ve maç bitiyor.
The final whistle, and Manchester City have come out on top.
2-1. Güzel galibiyet. Güzel galibiyet.
Like that when there's nothing between the sides seem more valuable somehow.
Güzel galibiyet. Hadi diğer maça geçelim. Hadi bakalım ikinci maçımız. Sonra düzelt ve değişiklikleri kaydet. Ne oldu? Silva sıkıntılıymış. Agüero oynasın orada. Orada da şu Palmer mi ne dursun artık. Hadi bakalım. Ben kadro almayacak ne var ya? Kim sıkıntılıymış? Anlamadım. Hadi bakalım. UEFA Şampiyonlar Ligi başladı. Ara maçlar strikti. Onları simüle ettim ben. Hadi bakalım.
Two football clubs who are always determined to do things their own way. Tottenham and Manchester City to go at it, and we look forward to this confrontation right here on EA TV.
Tottenham'a karşı bakalım ne olacak.
Live next.
Vay kral. Reis duruyor.
Good evening, everyone. A city that has so much to offer in so many respects, on the football front as well.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Hello from the English capital, London. I'm Derek Rae, here on the commentary position, joined by Lee Dixon to help me describe all the action.
Delali. Kane.
And it's all about action from the Premier League in this case.
Kaptık topu. Agüero. Ronaldo. Attı topu.
It is Tottenham Hotspur.
Kaptırdık topu.
Messi.
Aç topu şimdi Ronaldo. Korner.
Well, they couldn't take advantage of the opportunity. Set pieces can be so
De Bruyne'nin ortası. Ronaldo ve gol. Gol. Sonunda be. İşte bu. Sonunda. Sonunda attık ya. 1-0. Çok tehlikeliydi. Güzel bir kafa vuruşu. Boris bu sefer kurtaramadı. <laughs> Neyse. Hadi bakalım. Bak nasıl seviniyor, nasıl seviniyor. Yanta 12 gol atmış. Şuş. Hadi bakalım.
And so the action continues.
O ve onu dışarı atmak istiyor. Ona müsaade etmememiz lazım. Orta geldi şimdi. Topu indiler. Şut geldi ve gol.
Kim o? Kim o? Draxler mi lan o? Yok la, Hojberg. Kim lan bu? Yapma be. 1-1. Çok tehlikeli geliyorlar demiştim. Ederson topu kurtaramadı ve 1-1. Pierre-Emile Højbjerg. Çıkaramadım. Hadi bakalım. Geçeriz. De Bruyne. Baskı yapıyorum şu anda. Kane vurdu ve gol. 2-1 Harry Kane. Ne oluyoruz hocam? Ne oluyoruz? Çok iyi bir vuruş. Ederson uyuyor. 2-1. Allah Allah. Şimdi pasımızı verdik. Rakip Sterling. Sterling vurdu, kaleci. Yapma be Sterling. Hadi son atak. Yapma be Agüero, yapma be. Ya yapmayın şunu ya.
We have entered the final, and so there we have the final whistle, and Manchester City have lost this game. Lee, what did you make of it?
Sinirlendim. Sinirlendim. Çok pis sinirlendim. Ya abi ya, o kadar gol kaçırdım ya. O kadar gol kaçırdık ya. İnanılmaz. Neyse. Dostluk, sağlık olsun. Ne diyeyim artık. Hadi diğer maça. Rahat olun. Rahat olun. Bu maç bende. Hadi bakalım. Çok çok güzel bir ortam var. Şimdi Messi. Ronaldo. Ronaldo olmadı. Pepe. Pepe tehlikeli gol. Pepe'nin ortası Willian. Yapma be.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Yapacak bir şey yok. Messi. Pasını verdik şimdi Ronaldo. 1-1. Sü. İşte bu kadar. Rahat bir gol. Tertemiz köşeye. Hadi bunu da kurtar Leno. Hadi bunu da kurtar. Hadi bunu da kurtar. He? He. Hadi bakalım. Hadi bakalım. 1-1. Gündoğan. Leno. Şimdi bir kornerimiz var. Sert bir orta geldi oraya. Ronaldo. Ronaldo. Tak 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 tak. Sü. 2-0 2-1. 2-0 değil 2-1. Ha, kardeşim hayırdır? <laughs> Like atın diyor Ronaldo. Like atın. Beğendim bu işi diyor. Bir ceza sokalım. Çok iyi bir orta. Ronaldo iyi zıpladı. Kimse tutamadı Ronaldo çünkü 2 metre zıplıyor. Şu 2 metre zıplayışı bir görelim. 2 metre değilmiş. Daha düşükmüş ama yine de güzel vuruş. 2-1. 14. gol ligde. Hadi bakalım. Silva. Silva gidiyor. Silva vurdu. Kaleci Leno. Şimdi Gündoğan'ın ortası Ronaldo. <laughs> Yeah. Gol. 3-1. Baba çaktı kardeşim. Baba hat-trick'ini yaptı gidiyor şimdi evine yatma uyumaya kardeş. Yine like beğeni istiyor. <laughs> Kral işte ya. Yapacak bir şey yok. Yine bir kafa vuruşu. Güzel gol. Güzel gol. Bak o direkt girmeliydi yani. Yine yere çarptı. Top çok güzel girdi kaleye. Yere çarptı topu. Sert vurdu. 85. dakika durum 3-1.
So there it is, 3-1.
And Manchester City have come out on top in this.
<sighs> Güzel, güzel. Ronaldo topu kapıyor elbette.
Extended to a 2-goal margin.
<laughs> Hat-trick 19 deneme.
With a sigh of relief from their supporters and the manager too.
Çüş. Kral be. Terlemiş bayağı. O da bir dinlensin. Ben de bir dinleneyim. Kafi bu kadar bölümlük için. Güzelle. Güzelle. Hadi veda edelim o zaman. Evet, videomuz bu kadardı. Yani umarım beğenmişsinizdir. Devamı önümüzdeki günlerde, haftalarda gelir. İnşallah bakarız. Bakarız. Saçlarda yine. Saçlar kötü ya. Saçlar. Bu nasıl saç? Bu nasıl saç ya? Şuna baksana oğlum. Ne bileyim. Neyse. <laughs> Hadi ben kaçıyorum. İyi günler diliyorum hepinize. İyi geceler. Gece izliyorsanız. Ben de gündüz. Yine boş yapıyorum ben, değil mi? Saçlandı artık. Neyse hadi <laughs> ben kaçtım. <laughs> Allah'a emanetsiniz. Ah şu saç. Bay bay.